Birçoğunuz alamadığınızla Yaradan'ı suçladınız. Bana vermiyor ki dediniz. Önümdeki imkanları açmıyor ki. Benim Yaradan'ım beni erteliyor dediniz.
Beni görmüyor dedim.
Beni görmüyor. Beni herhalde yeteri kadar sevmiyor. E ben de çok değerli değilim. E o zaman ben de ona kızayım ve uzağa gideyim. Birçoğunuzun hayatı Yaradan'la kavgalı, sürtüşme halinde ama mış gibi yapıp da olur mu canım? Ben şunu maneviyatım için yapıyorum, bunu Yaradan için yapıyorum, şunu şunun için yapıyorum diye servislerle geçtim. İşte ve bugüne gelindi şimdi. Şimdi bugün bu tarafımızı açıp iyileştirme zamanına, anına gelindi. Sen ondan aldığını vermiyorsan sana vermediğini gördün. Ondan alamıyorsan hayattan, maddeden bir şey alamadığını gördün. Çünkü ayna tersini gösteriyor. Ne verdi de almadık diyor. Şimdi,
Verilenleri, değerleri, kıymetleri, mevcudiyetimi hani.
eh, evet. Şimdi bakın, çok önemli yine böyle flash, flash, flash. Ruhla arayı düzeltmek isteyen önce maddeyle arayı düzeltecek. Maddeyle arayı düzeltmek isteyen önce gidecek ruhla arayı düzeltecek. Yani parayla maddeyle arası bozuk olanlar önce ruhuyla arayı iyileştirecekler. Oya'ya bir sürü yetenekler, güçler verilmiştir. Yeteneklerini çarçur etmiştir. Verilenlerin kıymetini ve değerini vermediği için bu sefer alabilme kapılarını kapatmıştır. Oya parçamız Yasemin, Oya parçan, verilen güç, yetenek ve güzellikleri saçan bir parçaydı. Ne yetenekleri ve güçleri vardı kullanmadı.